Dedim ki neden olmasın, bir değişiklik olur. Çünkü birazcık da çirkefim. Ortalığı karıştırırım. O aşkı bulmaya da gitmedim aslında. Birazcık çirkeflik, çirkeflik yapıp ortalığı karıştırma amacındaydım. Kötü bir deneyim oldu zorlandığım konu ama bir şeyden çok korkuyorsan insanın başına geliyormuş arkadaşlar. Çok korktum. Kurgu zannedip girdim ben. Dedim ki ortalığı karıştırırım. İhaneti. Asla yalan ve ihaneti affetmem. Erkeklere bakış açım çok değişti. Şu an bile o konuları konuşunca aklıma geliyor. Çok kötü bir durum. Kapılarım kapalı, açan yok mu acaba? <laughs> Diyelim, görelim. Kısmet bu işler ya.
Şimdi ne yapıyor?
Merhaba, Dilara Pusa ben. Bugün Milliyet nokta com nokta tr'nin konuğu benim. Sizden gelen soruları cevaplayacağım. Hadi başlayalım.
Kısmetse Olur yarışmasıyla hayatımıza girdin. Programa katılmaya nasıl karar verdin?
Nasıl oldu? Şöyle bir ilişkim vardı. Yine bir ihanete uğramıştım açıkçası. Çok kötü, psikolojim bozuktu. Ben de e, D M üzerinden oradan şey yarışmacı seçen bir arkadaşa yazmıştım Instagram üzerinden ama hiç ummuyordum hani beni arayacaklar da katılacağım da kısmet olur diye bir düşüncem yoktu. Bir gün böyle e, uzanıyorum evdeyim, bir anda telefon geldi, Dilara seni görmek istiyoruz. Dedim ki neden olmasın, bir değişiklik olur çünkü birazcık da çirkefim. E, ortalığı karıştırırım. O aşkı bulmaya da gitmedim aslında, birazcık çirkeflik, çirkeflik yapıp ortalığı karıştırma amacındaydım. Öyle bir anda gittim, işte seçildim böyle.
Sen daha önce de bir moda programına katılmıştın. Hangisi daha zordu?
Aa, tabii ki de Doya Doya Moda. Şöyle iki saat içinde ikizimle birlikte katıldık. İki kombin yapmak zorundasın. Süre kısıtlı, mikrofonları tak çıkar. Hiçbir şekilde kendimizi ifade edemedik. Çünkü ilk televizyon deneyimimizdi ikizimle birlikte. Hatta bana çok kızıyorlar, niye o programda bu kadar konuşkan değildin. Yani bir de şöyle bir şey var. İlerleyen yarışmalarda böyle sonradan katılım çok zor. Adaptasyon süreci çok zor. Ee, birazcık e, o konuda zorlandık. O yüzden bir iki üç hafta yarışıp zorla ele-, elendirdik kendimizi. Çünkü yapamadık, çok zordu.
Hazır ikizinden bahsetmişken ikizinle nasıl bir iletişiminiz var?
Ee, çok güzel. Ay Allah nazarlardan korusun kız. Çok seviyorum kendisini. Benim dostum, yakın arkadaşım, ailem. Burada zaten ikimiz tek yaşıyoruz. Ee, her konuda birbirimize yardımcı oluyoruz. Ee, benden bir tane daha düşünün. Telefonda bile benden bir tane diye kayıtlı. Her e, koşulda yar, yanımda olan, beni her koşulda yaptığım her hatada arkamda duran bir kız kardeşim var. O yüzden o bana bu hayatta verilmiş en güzel hediye.
Yarışmayla birlikte hayatında neler değişti?
Ya aslında e, yine kitlem vardı. Kitle e, konu olacaksa evet birazcık takipçi sayım arttı. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Televizyon kitlesinin izleyicileri destekleyen insanlar daha farklıymış. Daha çok büyüdüm, daha çok sevildim. Zaten programda bu kadar dik durmamın sebebi beni destekleyen insanlar sayesinde. Sizi çok seviyorum. <laughs>
Peki seni en çok ne zorladı?
Beni en çok ilk kez bir ciddi ilişkim oldu programda bu arada. İlişki konusunda nasıl davranmam gerektiği konusunda çok zorlandım. İnanılmaz derecede zorlandım. Kötü bir deneyim oldu zorlandığım konu ama beni de çok büyüttü açıkçası yani. Programın başında küçük bir kız çocuğu olarak görüyordum kendimi. Şu an olgunlaşmış bir kadın olarak görüyorum. Edindiğim tecrübelerden dayanarak konuşayım daha doğrusu.
Dilara programa katılırken ne umuyordu, ne buldu?
Kız ben, ay şöyle bir şey, ben programa katıldım hani e, gerçekten büyük bir aşk yaşamayı düşünüyordum. Çünkü önceden de çok izliyordum Kısmetse Olur'a da şöyle bir şey var, kurgu zannedip girdim ben. Dedim ki ortalığı karıştırırım ya da biriyle bir şip olurum, ilerlerim diye düşünüyordum ama hiç öyle olmuyormuş. O büyülü atmosfere kapılıp hiç ummadığınız kişiye karşı bir şey hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir aşk bekliyordum ama yalanlar içerisinde bir aşk yaşayıp çok kötü senaryoların içinde kendimi bulduğum için birazcık da açıkçası kendime kızıyorum ama tecrübe edindim. Aslında bu benim için de güzel bir tecrübeydi. Olgunlaştırdı beni bayağı.
Sen de söyledin. Aslında programda yaşanılan ilişki ve olayların kurgu olduğu söyleniyor zaman zaman. Senin yaşadıkların kurgu değildi.
Ya şöyle kötü şeyler yaşayanlara sorulduğu zaman kurgu kurgu deyip hemen kurgu yalanın altına yatıyorlar. Hiç öyle bir şey yok. Tamamen gerçek. Arkada ne bir yönlendirme, ekip tarafına hiçbir şey yok arkadaşlar. Zaten şöyle bir durum var. Ne kadar kurgu olsa da o evin içerisinde dört ayınızı geçiriyorsunuz. Nereye kadar kurgu, nereye kadar oyunculuk? Mesela insan bunu düşünür açıkçası. Çünkü orada psikolojin çok değişkenlik gösterebiliyor. Yapmadığın hareketleri yapıyorsun. Hani düşünsenize ekip seni yönlendiriyor ama nereye kadar devam ettirebilirsin bu oyunculuğu? Öyle düşünün.
Orada yaşadığın ilişki sana ne öğretti?
Hmm, erkeklere bakış açım çok değişti. Yani şöyle belki yaşadığım durumdan e, da dolayı olabilir. Hayatıma şu an hiç kimse almayı düşünmüyorum ama açıkçası bir erkeğin kafasını öğrendim, tecrübe edindim.
Dilara kalbini aşka kapattı mı?
Kapılarım kapalı, açan yok mu acaba? <laughs> Diyelim, görelim. Kısmet bu işler ya. Bakalım belki her an birine aşık olabilirim.
Hiç pişmanlığın var mı?
Tabii ki de var. Her yani özellikle kendimi çok fazla ifade edemediğimi e, izleyince fark ettim. Çünkü ben günlük hayatımda da hiç tartışı, tartışan bir insan değilim. Ama programda kendimi izleyince diyorum ki ya bu sürekli tartışıyor ve tartışırken direkt ağır kelimeler kullanıyorum ben. O yönümü de törpüledim Allah'tan çok şükür. Bunu öğrendim.
Yarışmada en unutamadığın an?
Ee, en unutamadığım an... Şöyle e, programda bir ilişkim oldu tabii ki. E, ilişkim boyunca hiç güzel anılar yaşamadığım için, sürekli kavgalı geçtiği için güzel bir anım yok. Ama orada edindiğim dostluklar sayesinde güzel anılarım oldu. En unutamadığım an da biri bana kırsal demişti. Bu konuya geleceğim. Ee, Beyza diye bir arkadaşım. E, o zamanlarda ben e, bir kaosun içerisinde, içerisindeydim. Çok Twitter'da çok linçleniyordum. Herkes kırsal kırsal yazınca çok psikolojim bozulmuştu açıkçası. Bayağı etkilenmiştim ondan.
Peki Dilara asla neyi affetmez?
İhaneti. Asla yalan ve ihaneti affetmem. Bir şeyden çok korkuyorsan insanın başına geliyormuş arkadaşlar. Ee, çok korktum. Bir aldatılmaktan, iki ihanetten, üç yalandan. Hepsi başıma geldi. Şu an bile o konuları konuşunca aklıma geliyor. Çok kötü bir durum.
Peki yarışmadan sonra asla görüşmem dediğin isim?
Şöyle bir şey söylüyorum. Ee, hepsiyle görüşürüm. Birkaç kişi hariç. İsim vermek istemiyorum. Daha fazla prim vermek istemiyorum. Ee, çünkü hepsi çok arkamda durdular. Çok değerli insanlar. Bir de arkadaşlık kavramına, dostluk kavramına çok ön- önem gösteren bir insanım. Hani atıyorum bir arkadaşlık kurdum. Bana bir e, çok yardımı dokundu ama bir yanlışı oldu. O tek yanlışında o doğruları ben silmem. Sürekli affedebilirim. Öyle bir arkadaşlıklarım oldu. Çok arkamda durdular. E, hepsiyle görüşebilirim. Çok tatlı insanlar.
Buse programdan en yakınım Dilara demişti. Ona bir mesaj yollamak ister misin buradan?
Ay, onu çok seviyorum. Bir Buse, iki de Yeliz diye bir arkadaşım var. O da programdaydı. İkisinin yeri bende çok değerli. Çünkü program boyunca bana öğütleri, akıl vermeleri, gözümü açmaları falan filan derken hani daha çok kaynaştık. Kız kardeş gibi olduk üçüyle birlikte. Ee, seni çok seviyorum. Öpüyorum buradan seni.
Bugüne kadar aldığın en acımasız eleştiri neydi?
Hmm. Şöyle bir şey, doğu konusuna gireceğim. Hani doğulusun, nasıl o programa çıkabiliyorsun, nasıl kendini böyle şey yapabiliyorsun, hani hiç mi utanman yok gibi yorumlar alıyordum. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Doğuda yaşamama rağmen bu kadar yükselip insanlara kendimi kanıtlamış olmam da gurur verici bir şey değil mi arkadaşlar, Doğu bölgesindeki kızlara yönelik? Hani çünkü ben e, üniversite hayatım boyunca da çok zorluklar çektim bu arada. E, babam hiçbir şekilde istemiyordu sinema televizyon bölümü kazanmamı. Çünkü ben hep istiyordum o bölümü. Hatta tercihlerimi babamdan gizli vermiştim. İkizimle birlikte. İkizim üniversiteyi kazanınca ben de arada kaynadım. E mecburen <laughs> beni de yolladılar. Ee, aslında hep hayalim vardı televizyonun önüne çıkmak, hani insanların beni görmesi, beğenmesi falan. Hep içimdeki o umuda dayanarak gittim. Yani siz de hiçbir zaman pes etmeyin. O içinizde bir, birazcık umut varsa ona güvenin. Her şeyi yapabilirsiniz. Önünüzde çok engeller de olabilir. Hiçbir şekilde onlara kulak asmayın. Dümdüz devam edin. Bak en büyük örneği karşınızda. İyi veya kötü.
Ailen çok müdahaleci midir?
Asla. Babam özellikle, babamla çok iyi aram. Annem birazcık anne hani şunu giyinme, şunu paylaşma ya da programda ne işin var birazcık kendine dikkat et gibisinden her anne gibi uyarıda bulunuyordu. Hani birazcık zorluk çektim açıkçası. Ama zamanla alışıyorlar.
Peki Dilara şimdi ne yapıyor?
Dilara şu an ne yapıyor? Ee, biliyorsunuz ki sinema televizyon mezunuyum. İki yıl kadar yönetmen asistanlığı yaptım. Sonra sosyal medyaya başladım. Öyle bir serüvenim oldu. Şu anlık sosyal medyayla ilgileniyorum. Öyle markalardan gelen reklamları çekip atıyorum. Fenomenlik gibi bir şey işte.
Bundan sonraki süreç için planların neler?
Ee, önceden çok hayal kurardım. O umut ve hayallerime e, tutunduğum için belki buralardayım. Ya hayal kurma yetimi de kaybettim gibi, şu anlık bir planım yok. E, çünkü hayatı artık planlı yaşamamaya karar verdim. Bir şey gelirse yaparım. Öyle o kafadayım şu anlık. Herhangi bir hayalim yok.
Şansa inanır mısın?
Aa, çok inanırım. Ki benim hiç şansım yok bu arada. Ee, ama inatla o şansın bir gün olacağına inandım bu arada. Bence şans belirli kişileri seçiyor ona uğramak için. Belki bu senede beni seçmiş diye düşünüyorum. O yüzden artık şansa inanmaya başladım. Kendimin de şanslı olduğumu düşünüyorum açıkçası.
Batıl inançların var mıdır?
Aa, tabii ki. Yani evde neler neler yapıyorum ve inanıyorum ve tutuyor. En ilginci hani şu kağıda yedi gün aynı şeyi yazıp yedinci günün sonunda kabul olma şeyi var. Ee, böyle bir kavanoza istediğiniz şeyi yazıyorsunuz, atıyorsunuz yedi gün boyunca. Öyle bir deneyimim olmuştu ve tutmuştu. O saatten sonra zaten inandım batıl inançların olduğuna.
Yedi gün aynı şeyi mi yazıyorsun?
yedi gün aynı şeyi bir kağıda yazıyorsunuz. yedi günün sonunda belli bir süre sonra o istediğiniz şey olabiliyor. Ama çok da büyük şeyler dilemeyin yani şimdi. Ufak şeyler dilerseniz olur. Öyle arabaymış, evmiş, şuymuş, buymuş. Onlar birazcık zaman alabiliyor ama küçük şeyler, hani atıyorum eksim bana yazsın. <laughs> Onu denemiştim zaten, bir anda yazdığını gördüm. Çok şaşırdım. İkizimle birlikte denemiştik hatta. Son zamanlarda astral seyahate çok <laughs> Bir an diyorum ki ne gerek var, ee, direkt oradan tüm ülkeyi ülkeleri gezelim yani, en azından cebimizden para para çıkmıyor. <laughs> Ona bir ilgim e, gidiyor son zamanlarda, belki deneyebilirim, bilmiyorum çünkü çok şey oldu. E, herkes tarafından çok paylaşıldı sosyal medyada. Ben açıkçası merak ediyorum, neden olmasın, belki bir gün denerim ama korkuyorum, çok korkuyorum.
Sence başarının sırrı ne? Şans mı yoksa farklı etkenler mi?
Bence başarının sırrı, e, evet, başarılı olmak için de çok e, çaba göstermemiz gerekiyor. Ama şimdi başaracağın şeye de bağlı. Çok büyük şeyi başaracaksan birazcık zaman alabiliyor. Ama küçük şeyleri başarmak daha kolay benim için. Yavaş yavaş küçük şeyleri başarıyorsun, böyle büyük şeylere kadar devam ediyor ama içinde umut varsa, o e, başaracağım hissi varsa e, önünüze çıkan bütün engelleri yıkıp yapabilirsiniz bence.
Bir şansım daha olsa bunu böyle yapmazdım dediğin ne var hayatta?
Hmm, çok yanlış dostluklar kurdum zamanında, onu yapmazdım. Çok üniversite hayatımda özellikle. Şimdi üniversitenin ilk arkadaşlıkları birazcık böyle e, değişik oluyor. Hani bir anda satma olayları oluyor. Ben de şöyle birine ısındığım zaman asla bırakamıyorum. Artık kız kardeşim gibi oluyor benim. Sonra da ihanetlerini görüyorum. Diyorum ki Dilara bak yine aynı hatayı yapıyorsun. Yine millet insanlara güveniyorsun. Kendin kötü çıkıyorsun. Ya arkadaşlık konusunda birazcık keşke seçici olsaymışım. Çünkü şöyle ben liseye kadar hiç arkadaş kurmadım. Çünkü ikizim olduğu için, en yakın arkadaşım, dostum olduğu için bir anda kendimi böyle arkadaşlığı kurma psikolojisine girdim. Acaba benim arkadaşım olur mu? Bir de şu e, Dilan ikizimden sonra şöyle yaptım. E, arkadaşlık kurduğum zaman ikizimin huylarını taşıyan insanlarla arkadaşlık kurmaya başladım. Ama hiçbiri ikizim olmuyormuş, onu anladım.
Çabuk mu güvenirsin insanlara?
E, şu an bu soruyu sor, sorduğunuz için asla. Ama eskiden iki sene, üç sene önceki Dilara'ya sorsaydınız anında hele bir iyilik yapsın direkt o benim artık can dostum diye biliyordum. Ama şu anda tabii ki kendimize geldik, tecrübe edindik, yaş da ilerledi. Dikkat ediyorum.
Peki senin hayattaki şansın ne?
İkizim. Bir tanem benim ya. Tek dostum, tek arkadaşım, ailem yani. Çok seviyorum seni aşkım, Diloş'um. Evet, sizden gelen soruları cevapladık. İnşallah e, sorularınızın yanıtını alabilmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öpüyorum sizi.
Şimdi ne yapıyor?